Merhaba arkadaşlar, ben Tamim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanılmaz bir şey yapıyorum. Gerçek ağaçtan yapılmış aslanla bir video çekeceğim arkadaşlar. Gerçek ağaçtan yapılmış. Yani inanmayan varsa alın. Bu de, yani bu ayrıntıları nasıl yapsınlar? Gerçekten ağaçtan yapılmış. Gördüğünüz üzere burada çatlaklar matlaklar falan filan var. Gerçek aslan resmen arkadaşlar yani. Gerçek ağaçtan yapılmış. Arkadaşlar bakın bu ayrıntılar çok zor. Yani kendileri gidip böyle çart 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 kazmışlar. Öyle. Arkadaşlar bu video montajsız olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı gerçek. Gerçekten yani gösterirseniz göstereyim size. Ses böyle. Bakın hatta. İsterseniz gidin gidin bir tane ormana ağaca vurun yani. İsterseniz bakın arkadaşlar gerçekten bunlar ağaç. Hatta bakın içine enayi gibi kum koyacakları yok ya. Arkasına da asmalık şey koymuşlar. Yani git bunu duvara as demişler. Arkadaşlar şimdi bunu yanlış anlamayın. Yani Galatasaray'a bir gönderme yaptım falan anlamayın. Ben zaten dört büyüklüyüm. Herkes biliyor. He arkadaşlar. Fenerbahçe Kayserispor maçı var. Au! Aa! Arkadaşlar gerçek ağaç cidden bu çok fena acıtıyor. Arkadaşlar bakın elimi yiyecek şimdi. Neyse arkadaşlar video buraya kadar, umarım beğenmişsinizdir. Dahili depolama alanım çöktü. Ondan dolayı çok uzun videolar gelmiyor şimdilik ama dahili depolama gidince daha uzun videolar gelecek tabii ki de. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz e, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada like, burada abone yok artık.